Biz tövbesini unutan günahkarlarız. Biz Allah'a söz verdik. Dünya hayatına gelince aldandık, aldattık ve aldandık. Şeytana aldandık, dünyaya aldandık, nefse aldandık. Dünyanın melanetleri karşısında şaşırdık. Ya Rabbi toparlanmak istiyoruz. Şu anda tövbekarız. Sen Allah'ım desen, Ya Rabbi kul seni hatırladı desen, inan ki Allah sana kapıyı açacaktır. Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hepinizin iftarı mübarek olsun. Ülkemizin her yerinde şu anda sofralarında, özellikle hanımefendiler sofralarını hazırlayan hanımefendilere özel saygılarımı iletiyorum. Onlar çünkü gerçekten çok vefalı insanlar ve onlar her şeyin altına imza atanlar. Onlara saygılarımı iletiyorum. Beyefendilere de sevgilerimi ve küçüklerini de gözlerinden öpüyorum. Mübarek Ramazan'ın ve mübarek iftarın evinize huzur, sevgi, barış, güzellik, kardeşlik, mutluluk, sağlık ve esenlik getirmesini ve eski güzel günlerimize ama biraz daha kenetlenmiş, birbirinden ders almış, musibetlerden ders almış, kendisiyle müzakerede bulunan, kendisini eleştirmeyi bilen bir şekilde güzel ve sağlıklı günlere dönmemizi Yüce Allah hepimize nasip eylesin sevgili kardeşlerim. Efendim sayılı günler hızla geçiyor bu günler. Ramazan ayının işte 6-7. gününe girmiş olduk. Dilerim bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi Rahman olan Allah, Gafur olan Allah kabul etmiştir. Bundan sonraki günlerimizi de inşallah lütfuyla, keremiyle, cömertliğiyle, çünkü Allah çok cömerttir, çok tövbeleri kabul edendir, tövbeleri çokça kabul edendir. Allah çok gafur olandır, Allah rahmeti geniş olandır, mağfireti çok olandır. Gelin bugün ona, Rabbimize, Rahmanımıza, yüce yaratıcımıza, bize her şeyi veren sahibimize duamızla yalvaralım, şu dua yapalım. Allah'ım, senin yardımınla sabaha çıktık. Her sabah onun yardımıyla uyanıyoruz çünkü. Uykudan ölüme benzer halden bizi yeniden hayata çeviren o. Allah'ım senin yardımınla akşamladık. Her an bir musibet, bir kaza, bir bela olabilirdi değil mi? Ama olmadı ve akşama vardık. Senin yardımınla akşamladık. Allah'ım senin yardımınla yaşıyoruz. Çünkü insanla ölüm arasında ince bir çizgi var, ince bir ip var. İstendiği anda o koparılabiliyor. Senin yardımınla yaşıyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi senin yardımınla ölüyoruz.
Ölme kararını veren ve ölürken cenneti, makamını, güzelliği, oradaki güzellikleri görmeyi lütfeden sensin ya Rabbi. Senin yardımınla biz ölürken de bereketini, senin affını, mağfiretini hissediyoruz. Çünkü sen canı alan meleklere ölüm meleğini emrederken senin emrine göre hareket ediyor. Çünkü sen Müslümana, mümine, iman edenime yumuşak davran ey ölüm meleği diyorsun. Ölüm meleği de yumuşak davranıyor iman ehline. Allah'ım mezardan kalkış sanadır. Çünkü insanlar Allah'a doğru gidecekler. Mahşer yani haşr olunacak yer, mezar alemi ve ötesindeki alem Allah'ın müsaade ettiği ve kabul ettiği alemdir. Oraya doğru yürüyüş olacak. Allah'ım senin kudretinle ölüyoruz. Ve Allah'ım kıyamette dönüş ancak ve ancak sana olacaktır. Yüce Allah bizi her türlü musibetten, her türlü kötülükten, her türlü şerden muhafaza eylesin. Bizi Rabbini kabul eden, Rabbına boyun eğen ve ancak İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ancak ve ancak senden yardım diler, ancak ve ancak sana kulluk eder, ancak ve ancak sana ibadet ederiz diyen bir Müslümanın temennisiyle, bir Müslümanın itikadıyla Yüce Allah'a dönmek ve Yüce Allah'a yönelmek gerekir. Sevgili dostlar, hayatımızda elbette ki sıkıntılı günlerimiz olacak. Sıkıntılı günler de vardır. Ama gelin bu sıkıntılı günlerde hani Allah ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni karîbun ucibu daveted dâ izâ da'ani diyor ya, kullarım beni sana soruyorlarsa Muhammed, de ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını biliyorum. Başka bir ayeti kerimede ve lillahil esmaul husna fed'uhu biha, güzel isimler Allah'a aittir. Allah'a güzel isimlerle yalvarın. Yani bugün sağlık veren, esenlik veren, hastalıkları engelleyen, hasta olunma döneminde hastalıkları def eden Allah'ın üç esmasıyla sizinle beraber Allah'a yalvaralım. Bu üç ismi lütfen bundan sonra bol bol gününüzde belli bir sayıya, rakama takılmadan bol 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 tekrar etmeye gayret edin inşallah. Esselam ismi. İslam ismi de buradan gelme. Selamet, esenlik, barış, güzellik ve her türlü tehlikeden, her türlü çıkmazdan, her türlü sıkıntıdan selamete, esenliğe çıkaran Allah'ım. Esselam ismin hürmetine bize tecelli eyle. Esselam ismin hürmetine üzerimizdeki belaları, musibetleri, afetleri kaldır ya Rabbi, uzaklaştır ya Rabbi. Esselam ismi. Onu ya Esselam diye okuyun, ya Selam, ya Selam, ya Selam, ya Selam veya Esselam diye okuyabilirsiniz. Birinci isim buydu.
Efendim ikinci isim ise El-Mü'min ismi. El-Mü'min, güven veren. Allah mümindir. Yani güven verendir, emin kılandır. Kaza, musibet, hastalık, afet, bilinir bilinmeyen her şeyden koruyan Yüce Allah'tır. O isminin tecellisi içinde Ya mümin, Ya mümin, Ya mümin demeniz gerekiyor veya El mümin, El mümin, El mümin dememiz gerekiyor. Bunu bol bol yine bu gecenin üç zikrini sizinle paylaşmış oluyoruz. Üç esmasını Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından. Hani Allah'ın 99 ismi var ya, Allah'ın bütün isimlerinin sayısı 99 değil. Allah'ın isimlerinin sayısını ancak Allah bilir. O kadar çoktur ki. Ama bize bildirilen, bir hadiste bize bildirilen, işte Allah'ın 99 ismi var. Yüzden bir aşağı. Kim iman ederse, onu ikrar ederse, onu anarsa, ona bağlanırsa mutlaka cennete girer. Bu hadiste 99 sayılıyor. <clears throat> Yoksa Allah'ın isimlerinin sayısı sınırını ancak O bilir. Üçüncü ismi ise El-Hafiz ismi. El-Hafiz, koruyan, hıfzeden, gelecek olan bütün musibetleri, bütün sıkıntıları bir anda def etmek anlamında kullanılan El-Hafiz ismi. Ya Rabbi muhafaza et, hıfzını al, bereketini al diye ona anabiliriz, onu söyleyebiliriz. Cenab-ı Allah o duamızı da mutlaka, bu dualarımızı da bu niyetimizle mutlaka kabul edecektir. Bugün sizinle büyük günahların şöyle bir kısmının tek tek ard arda ne olduğunu görelim. Sonra onları uzun uzun daha sonra konuşuruz. Büyük günahlar. Gerçi büyük günahla küçük günah ayrımı yapılabilir mi? O tartışılmış. Çünkü ısrarcı olunduğumuz küçük günahlar mutlaka büyük günaha dönüşür. Eğer büyük günahta ısrarcı olursanız nedir o? Diyelim ki kötü gözle baktın, kalbini kırdın, küçük gibi görünüyorsun. Yere şişe attın, cam attın, insanların geçeceği yere. Ama bunu sık sık tekrar edersen küçük gibi görünen günahlar Allah katında büyük günaha dönüşebilir. Allah hepinizi, hepimizi günahların büyüklerinden korusun. Aslında sayacağım büyük günahlar bütün kitabi dinlerde esas olan günahlardır. Hazreti Adem'den sevgili peygamberimize gelinceye kadar bütün peygamberleri hemen hemen aynı şeyler emredilmiş. Ümmetlerinizi uyarın, inananlarınızı uyarın, İnsanlar bu yanlışlar yapmasınlar. İnsan öldürmek, Kasten, taammüden, tasarlayarak insan öldürmek, bilerek en büyük günahlardan biridir. Onun cezası hem hukuken ağırdır, hem mana itibariyle son derece ağırdır. Ayet-i kerimede cehennemde ebedi kalacaklar diyor ama ayeti yorumlayan müfessirler eğer adam öldürmeyi meşru bir hak gibi kabul ederse, Allah'ın haramını kendine göre helal kabul ederse dinden çıkar diyor. Müslümanlıkla irtibatı kesilir ama sadece cinayet işlerse o da büyük günahlardan biridir ama dinden çıkmaz. Anne ve babaya zulüm. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsâna. Allah karar vermiştir. Allah hüküm vermiştir. Sadece kendisine en lâ ta'budu illâ iyyâ, ondan başkasına kulluk edilmemeyi ve baba anneye kötülük yapılmamayı Allah emretmiştir. Anne babaya zulüm en büyük günahlardan biridir. Onun için lütfen babanız ve anneniz yaşıyorsa, kırmışsın, üzmüşsün, gitmemişsin, uğramamışsın, olur ya bunlar, ara, elini öp, ayağını öp, hakkını helal ettir. Dünyevi bir endişe için, bir mal taksimatı için, bir mirastan dolayı sakın anneni üzme, sakın babanı üzme, değmez, İleride çok pişman olursunuz. Hazreti Peygamber bir gün minbere çıktığında 3 kez amin, amin, amin yapmadı bir şey. Minbere çıkarken her bir basamakta, çünkü minberi 3 basamaklı, her bir basamakta amin dedi. Sonra döndü ve niçin amin diyorum biliyor musunuz dedi. Çünkü Cibril demin geldi yanıma, Cebrail yanıma geldi ve dedi ki Muhammed, Muhammed Ramazan ayı gelmesine rağmen bu ay Ramazan ayı gelmesine rağmen baba ve annesine yakınlaşıp da onlardan helallik alamayan, baba annesini üzdüğü için helallik alamayan, baba ve annen hakkını çiğnediği için helallik alamayan adamın burnu sürünsün. Ben de amin dedim diyor. Onun için baba ve annenin hukukunu çiğneyen iki cihanda da sıkıntı yaşar. Lütfen yapma. Yapmışsan tövbe et, yapmışsan git, elini ayağını öp. Ölmüşse mezarına git, yalvar Allah'a. Allah'ım babamı annemi üzdüm, Ya Rabbi bana merhamet eyle, ahiret aleminde baba anneden dolayı beni sorgulama diye söyle. Büyük günahlardan biri yalan yere şahitlik. Yalan yere şahitlik. Çünkü yalan yere şahitlik adalet mekanizmasını, adalet sistemini çökerten bir şeydir. Bir Müslümana bunu yapmak elbette ki yakışık kalmaz. Sevgili dostlar, Bir de yalan yere yemini söyleyeyim. Yalan yere yemin. En kötü şey yalan yemindir. Hazreti Peygamber bir gün Kabe'nin avlusunda otururken sırtını dayamış bir şekilde birdenbire dönüyor Hazreti Peygamber ve diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bir Müslüman zina etmiş olabilir. Bir Müslüman hırsızlık yapmış olabilir. Yapsın demiyor, yapmış olabilir. Ama bir Müslüman asla doğruluyor, asla yalan şahitlik yapamaz diyor. Çünkü sistemi çökertir. El adlu esasül mülk, adalet devletin, mülkün, iktidarın temelidir. Şimdi dilerseniz hep beraber bize ders veren Peygamber mescidine dönelim. Mekan Medine-i Münevvere, zaman Hazreti Peygamber'in zamanı. Cemaat toplanmış bir şekilde sevgiliyi, Allah Nebisini dikkatle dinliyor. Suskunluk içerisinde herkes mübarek simasından, mübarek dudaklarından dökülecek iki kelimenin peşinde. Çünkü vahiy iniyor taze taze. Gökten yağmurun indiği gibi vahiy iniyor mübarek peygamberin kalbine, dimağına ve o da aktarıyor. Bir delikanlı körpe, bir delikanlı sallana sallana Allah'ın Nebisi'nin yanına geldi. Saygısızlığı yok ama belli ki bir derdi var. Geldi ve Peygamber Efendimizin yanına oturdu. Çünkü Peygamberin yanına oturmak için özel izin gerekmiyordu. Kim ne yerde yer bulsa orada oturuyordu. Bazen kapının girişinde oturuyordu Allah'ın peygamberi. İnsanlar önünden kalkınca Acemlerin yaptığı gibi önümden kalkmayın. Ben kral değilim, imparator değilim. Mekke'de kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum derdi. Ve insanları kendine getirirdi. Bir ara uzaktan gelen bir kabile ayaklarını öpmek istediğinde geri gerisin, ne yapıyorsunuz dedi. Ayaklarımı niçin öpmeye çalışıyorsunuz? Biz liderimizin ayağını öperiz, kralımızın. Ben kral değilim. Ben bir peygamberin, Allah'ın kulu ve elçisiyim dedi. Delikanlı peygamberin yanına oturdu ve tek bir cümle söyledi. Bütün mescidin duyacağı bir cümle. Dedi ki Allah'ın peygamberi, zina etmek istiyorum ben. Zina etmek istiyor. Peygambere bu cümle söylenir mi? Hani zina ettim beni temizle demek ayrı şey. Zina etmek istiyorum. Bunu söyleyince etraftaki herkes sus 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 dediler. Ne yapıyorsun? Ne konuştuğunun farkında mısın sen? Resulullah sakin olun, sakin olun. Gel otur bakayım dedi. Oturdu. Sen dedi zina için izin mi istiyorsun benden? Evet. Belki bilmiyor. İnsanlar bilmezler bazen günahları. Döndü ve şöyle dedi. Senin annen var mı delikanlı? Var. Annenin başkasıyla zina etmesini ister misin dedi. Kurban olayım sana. Nasıl böyle bir şey olabilir ki dedi. Nasıl kabul ederim?
Ama senin zina etmek istediğin de bir anne değil mi? Senin kardeşin var mı dedi. Bacın var mı? Var ya Resulallah. Onun zina etmesine tahammül eder misin? Kabul eder misin? Hayır Allah'ın nebisi, böyle bir şey kabul edemem ben. Ama senin zina etmek istediğin de bir bacı değil mi? Senin teyzen var mı delikanlı? Var Allah'ın nebisi. Onunla birinin zina etmesini kabul eder misin? Eder miyim ya Resulallah? Nasıl böyle bir şey edeyim? Ama senin zina etmek istediğin de bir teyze değil mi? Senin bir halan var mı delikanlı? Var Allah'ın nebisi. Halanla zina edilmesine razı olur musun? Kurban olayım sana, ben nasıl böyle bir şeye razı olayım? Ama senin zina etmek istediğin kişi de bir hala değil midir? Şimdi sen annenle, halanla, bacınla, teyzenle zina edilmesini kabul etmiyorsun. Doğru mu? Evet Allah'ın nebisi. Bunlardan herhangi biriyle zina edilmesine tahammül edemem. Nasıl böyle bir şey kabul edebilirim? Ama delikanlı, senin zina etmek için benden izin istiyorsun. Senin zina etmek istediğin kız, kadın, ya bir anne, ya bir teyze, ya bir hala veya bir bacı, bir abla veya bir eş aslında değil mi? Evet Allah'ın nebisi. Allah beni affetsin. Allah'ın nebisi bana dua eder mi? Dua etti ve Resul-i Ekrem döndü ve delikanlıya dedi ki ve cemaata dedi ki gençleri evlendirin dedi. Gençleri evlendirin. Ki bu taleplerle bize gelmesinler. İşte öğretmen, işte muallim, en büyük muallim, baş muallim Muhammed Mustafa Efendimiz. İyi ki her şeyi ondan aldık. Ya Rabbi onun ahlakına da uymayı nasip eyle. Evet, hep beraber ezan öncesi güzel bir dua yapalım İnşallah. Programımız hemen ezanla beraber bitecek bu gece inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbi, iftar vaktindeyiz bugün, yemedik içmedik senin hatırın için. Canımız çay çekti, canımız yemek çekti ama sen yasakladığın için içmedik, yemedik ya Rabbi. Nefsimize hakim olduk. Senin rızan için biraz sonra açacağız. Sen emrettiğin için, başkası emrettiği için değil. Başkası emretseydi gizli kapaklı da içerdik, yerdik. Ama sen görüyorsun diye, sen emrediyorsun diye, her şeye muttalisin diye yemedik. Yani gaybubette de kimsenin görmediği yerde de içmedik. Senin için sadece. Kurban olayım, sen de bize merhamet eyle. Bizi affeyle, bizi kazalardan, belalardan, bizi ve sevdiklerimizi musibetlerden uzak eyle ya Rabbim.
Ya Rabbi hastalarımıza şifa nasip eyle. Ya Rabbi sıkıntıda olanlara, derdi olanlara, imkanı olmayanlara, daralmış olanlara, borcu olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Kereminle onları zenginleştir ya Rabbi. Üzerlerinde sıkıntı varsa, bir musibet varsa kaldır ya Rabbi. Özellikle şu korona denilen hadiseden bütün önce bizim ülkemizi, sonra diğer İslam ülkelerini ve sonra bütün insanlığı muhafaza eyle. O insanlık nerede olursa olsun. Çünkü canı yanan her insan Adem'in oğludur. Biz insanlığa bu nazarla bakarız. Bu nazardan bizi uzak etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, <clears throat> mezara girdiğimiz gün, kabre girdiğimiz gün, Rabbin kim diye sorulduğunda Rabbim Allah, Peygamberin kim diye sorulduğunda Muhammed Mustafa, kitabın ne diye sorulduğunda Kur'an, kıblen nere diye sorulduğunda Kabe diyebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden şerre, şikaka, nifaka, kötülüğe ve kötülüklere <clears throat> müsaade etme. Bizi de her türlü kötüden, şerden, münafıktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle, birbirimize dua niyetiyle lütfen biraz sonra elinizi yüzünüze sürdüğünüzde şöyle deyin: Allah'ım benim bugün yaptığım duayı hem benim hakkımda hem bütün Müslümanlar hakkında kabul etti. Böylece günahsız ağza dua et. Amin. El Fatiha diyorum. Sahurumuz 02.15'te <clears throat> efendim buradayız. Canlı yayında sizinle beraberiz. Sizi seviyoruz. Allah gönlünüzde hayırlı olan ne varsa nasip etsin.
Allahu Ekber.
Şer ne varsa uzak etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.